Soğan ve lahana ile hazırladığım tarifi paylaşıyorum sizlerle. Büyük boy bir tane kuru soğan, yüz gram lahana kullandım. Soğanı doğrayıp hazırladım. Sıra geldi lahanaya. Lahanayı da çok ince olacak şekilde doğruyorum. Gayet pratik, yemesi lezzetli, yapımı kolay bir tarif. Lahana da hazır. Sıra geldi tarifi pişirmeye. Tavaya zeytinyağı aldım. Doğramış olduğum soğan ekledim. Hemen ne yapsam diye düşündüğümde hazırladığım bir tarif oldu. Umuyorum ki sizlere de fikir olmuştur. Soğan biraz kavrulduktan sonra yarım yemek kaşığı kadar domates ve biber salçası, doğramış olduğum beyaz lahana, baharatlar ve tuz. Dilediğiniz baharatı ilave edebilirsiniz kendi damak zevkinize göre. Bir su bardağı su ekleyip kısık ateşte lahanayı pişireceğim. Tamamen lahana yumuşayıncaya kadar pişirmeye devam edeceğim. Bu aşamada bir süre vermedim. Lahanayı pişirme süresi ocağın performansına göre bu süre farklılık gösterebilir. Lahana pişti. Üzerine yumurta kıracağım. Hafif yumurtanın yerlerini açtım. üç tane yumurtayı tavaya ekledim. Kısık ateşte çok fazla pişirmeden yumurtayı da lahanayla beraber pişirdim. Üzerine biraz maydanoz gezdirdim. Tarifin son hali. Bazlama ekmek hazırlamıştım. Yanında şahane oldu ve bandıra bandıra yediğimiz bir tarifi daha sizlerle anlatıp paylaştım. Umuyorum ki izlerken ve dinlerken sıkılmadınız. Şimdiden hazırlamak isteyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğeni yorum yapmayı unutmayın lütfen. Değerli görüşlerinizi videonun altına bekliyorum. Sizlerin düşünceleri benim için çok önemli. Tarifin malzemelerini açıklamaya ekledim. Malzeme listesine açıklamadan ulaşabilirsiniz. Farklı lezzetlerde tekrar görüşmek üzere. Hepinize sevgiler sunuyorum.